Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben pek video çekemez oldum artık. Dedim hadi bugün hem kargomu hazırlayayım hem de dedim bir video çekeyim. Bugün Dilek Hanım'a kargo hazırlayacağım inşallah. Ay şu güzelliğime bak. Artık yavaş yavaş tek tek açmaya başladı. Tohumları çıkıyor galiba. Herhalde tohum bunlar. Dilek Hanım bir başlangıç kargosu istedi. Ama bu güzelliklerden. Ama ilk önce şu şeyden istedi. Özellikle şu sarı buz çiçeğinden istedi. Şunu unutmadan özellikle bunu belirttiği için bundan bir bırakalım. Buradakiler zaten üretimde. Buradakiler küçük. Şu Yunus çiçeğinden de vereyim. Şu kızımı yol yol bitiremedik. Şu yonca da o kadar çok çıkıyor ki. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat versin, iyilik versin. Neresinden kopartayım? Şöyle bol bir yerinden kopartayım diyorum. Bu variegata'dan de koyayım. Demek ki bu çiçeklerini seviyor. Şunu alalım. Ay, şuraya bir yere bırakayım. İnşallah zarar da verdirmem. Ha, bunlardan şeyde var. Şuradan şu kızdan vereyim kendisine. Ay, çok güzel oluyor ya şu kırmızı kırmızı şeyli şeyli. Ay, bundan da geldi. Şu leş kaktüsünden de koyacaktım da. Ama neresinden alacağım, hiç elimin gireceği bir yeri yok. Ama benim dikilmişlerim vardır bir kıyıda köşede ya. Onlardan mı alsam acaba diye düşünüyorum. Ay, koptu. Neyse. Köklü çıkartayım şeyden. Şu bronze kızımdan sökeceğim ama. Nerede benim yavrular var diyorum. Yavrulardan sökeyim de gelenlerden. Bunlar zaten köksüz de olsa çabucak hemen tutuyor. Bak hep bunlar bebek düşüp de bebekten olma.
Şundan örtücü kızımdan vereyim. Çok dökülüyor, çok. Şu jelibondan vereyim. Küçükler yola dayanmıyor diye küçükleri koymuyorum da. Genelde büyüklerden göndermeye çalışıyorum. Çünkü onların yola dayanabileceğini düşünmüyorum. Nereye koysam ki tepsimi ya? Şuraya koyayım. Şu kızlarıma bakın arkadaşlar. Ne güzel açtılar. Ay, buradan şey çıkartacağım ama. Tabii ki nasıl? Neyse şu kaktüsü sonradan ben şey yapayım. Göndereyim. Şu örtücüden de koymak istiyorum. Bak bu da çok güzel. Az bir şey dik. Hemen çok şahane oluyor. Mini mini bir telgraf. Şuna bakın. Bunlar arkadaşımın, Fadime arkadaşımın aldı o. Şimdi yaylada olduğu için ben ona göndermedim. Yayladan gelsin inşallah. O zaman göndereceğim. Şu sarı kızdan veriyorum. Şu Springtime'ın köklüleri nerede acaba? Oraya da yetişemeyeceğim. Oraya da sonradan yapayım. Şu variegata'dan, afra çiçeğinden koyacağım. Köklenmişlerim var. Şurada. Şu çok güzel bir tür. Dilek Hanımcığım bunu böyle alaca gölgeyi seviyor. Çok aşırı güneşi sevmiyor. Aklında bulunsun. Yeşil jelibonlara. Of, kırdırmadan bir koyabilsem. Maşallah o kadar da güzel oldular ki. Şuraya silkeleyeyim. Bir tane daha. Gel bakayım. Düşmeden kopmadan. Düşenleri de artık nasip diyeceğiz. Onları da bir tane daha alayım. Düşenleri de artık nasip diyeceğiz. Onlar da ay köklü gelsin istiyorum.
Saksının tamamı çıkıyor. Normalde elime attığım zaman ne çıkarsa diyorum o onun nasibi diyorum ama bu sefer saksı komple çıkıyor galiba. Evet. Tamam. İki tane de bundan göndereyim. Şurada bunu buradan göndereyim. Ay, güzel kızım. Şurada hazırladıklarım var. Ama bunların teklileri de olsa gerek. Teklilerinden de göndereyim. Ama oradan şeyden kopartayım. Öbür taraftan kopartayım. Onları hazır yapmışım öyle. Şunun renginin güzelliğine Allah aşkına. Kuzum. Mavi aşkın gözyaşı. Şuna bakın. Ne şahane görünüyor. Şuradaki pembe aşkın gözyaşına şunu vereyim. Saksının düzeni bozulmasın. İki tane kenarında kalmış olsun. Bu da pembe aşkın gözyaşı canım. Ay, bacağımı acıttım. Bin bir surat. Şuradan bir tane Mendoza. Ay ay ay, ben seni yerim. Ne güzel dolmuşsun. Bir tane daha Mendoza almak istiyorum. Şuradan şu büyüğü alayım. Önce büyükler gitsin. Şunun güzelliğine. Şurada bir tane o küba keki. Oh, ne güzel kokuyor. Köklenmiş bile. Yeni kırıp koymuştum. Şirek kulağı burada var mı? Şirek kulağı da koyayım. Evet. Bir tane şirek kulağı alalım. Şu kasam da bir boşalmış olsun. Bahaneyle. Bir şirek kulağına bakın. Buranın havası çok güzel geldi kızlarıma. Buranın havası çok güzel geldi. Şu prenses çamı benim özel tür. Bunu arkadaşım bana göndermişti. Ay ay ay, ne döktüm ne döktüm Allah aşkına. Az bir şey hemen şuraya tutuşturmuştum. Çok da güzel oldu.
Şeyi de uzağa koydum. Şimdi arkadaşlar diyecekler bana. Başımızı döndürdün Nurdan abla. Şu afradan da koyacağım. Yine şey yapmıştım ama köklenmemiş. Köklenir. Oy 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 oy. Şundan vereyim. Buradan başka. Bir tane de baldi. Bak bu da başka. Bak canım. Bu başka bir tür. Bu da baldi. Nereye koydum şu? Şundan arıyorum ama bir tane daha dikmiştim ön taraflarda da. Tamam. Bundan da veriyorum. Ayağımın dibine de bunları koydum. Geçemiyorum da. Şu ayniumdan da koyuyorum. Bu aynium özel türlere giriyor ama onu ben kırmıştım. Köklensin diye koymuştum. Demek ki senin nasibinmiş. Ay, buraları da darma duman ettim. Toparlamaya da yetiştiremedim. Şu sarı açan kızım. Çok güzel açıyor böyle sarı. Bu da onun bebişi. Kaç tane var? 4-5 tane bebek yapmış maşallah. Hamarat kızım benim. Beyaz afradan koydum. Aşkın gözyaşı koydum. Semizotu da buraya nasıl olmuş? Şu semizotunu da kopartayım. Komşunun tavukları var. Komşunun tavuklarına doğru attığım zaman ay nasıl hoşuna gidiyor. Çok memnun oluyorlar. Şu aynium kivimden köklendirsin. Aha, köklü çıktı bak şansına. Köklendirsin diye kırayım dedim. Köklü geldi. Allah herkesin şansı gerçekten yani. Herkesin şansı nasibi. Ama benim ayniumlarım çok şahane oluyorlar. Bak daha şimdiden renklenmeye başladılar bile. Eylül ayında hemen başladılar renklenmeye. Şundan.
Şunu şuraya koyayım. Bunlardan birinden versem diyorum. Evet. Şu zebra çok güzel. Buradan bir tane daha şu kızımdan, şundan, şu yeşil. O yeşil bonsai gibi oluyor. Çok güzel de olabiliyor. Ondan bir tane buraya yatırmıştım bebek. Bebek demeyeyim de kesip de. Bak köklenmiş maşallah. Ne ara köklendin kızım? Bu ara salçalar bilmem ne o bu derken bir hayli yoruldum. Arkadaşlar. Şu beyaz şey, şu ayınımdan koymak istiyorum ama şundan. Bu başka bir şey. Evet, bunun tepeçeliğini aldım. 3 tane bebek geliyor galiba. Evet. Bebek geliyor. Springtime küçükmüş burada. Bir tane daha springtime bulursam 2 tane birden göndereyim diyorum. Neyse bunu buradan bırakayım. Biraz büyük koyayım. O da şurada da arka tarafta. Oraya sonra yetişeyim arkadaşlar. Şu ballerimin güzelliğine bakın. Allah'ım. Buradan kestim, bakalım çıkacak mı? Bilmiyorum. Gümüş kaşığım. Hemen dibinde de bakır kaşığım. Onları ayırdım artık. Onları ayırdım. İşte böyle arkadaşlar. Sezon tam salça zamanı. Bu kızım da açıyor. Bundan da vereceğim ama arka tarafta. Onu sonra koyacağım. Daha ekleyeceklerim de var. Onlar da sürpriz olsun Dilek Hanımcığıma. Bunları hep yeni aldım. Evet, şu kaktüsümü de çıkarttım. Bunu da şöyle bırakayım.
Spring Time'dan da çıkarttım. Bu arada bir tane de ıtır koparttım kendisine. Şu açan kızımdan göndereyim ya. Var mı bilmiyorum ama bunu sormadım hiç var mı diye. Şundan bir tane göndermek istiyorum. Tutar inşallah. Allah'ın izniyle. Uy benim güzel kızlarım. Şuradaki kızımdan da göndereyim. Genelde tutuyor ama hiç hani tutmamış da denk gelmedi. Şu kızım çok güzel açıyor. Ben böyle kırıp buralara hemen yerleştiriyorum. Buradan hemen tutuyor Allah'ın izniyle. Çok güzel açıyor. Bunu bir de şundan göndermek istiyorum ama bunun köklü mü acep? Onu da köklüdür inşallah. Evet, köklü. Ay. Şu tesbihimi, tesbih çiçeğimden. Oy benim kızım. Şöyle bol bol. Şundan dikmişimdir acaba bir yere ama bak demek ki ondan da nasibi varmış. Dikilmiş. Gerçi onu diksen de dikmesen de köklü olsa da olmasa da hemen tutuyor. Şu güzelliklerimle size veda edeyim arkadaşlar. Daha aklıma gelenlerden daha eklerim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.